Türkiye'nin arabuluculuğuyla Antalya'da düzenlenen Rusya-Ukrayna-Türkiye Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısı Antalya Diplomasi Forumu kapsamında sona erdi ve Üçlü Barış Zirvesi 1,5 saat sürdü değerli izleyenler. Saat 11.20'de başladı zirve ve saat 12.50'de de yine bitti, sona erdi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba açıklamalar yaptı. Özetleyeceğiz biraz öne çıkan başlıkları. Kuleba, "Ben buraya insani bir amaçla geldim" dedi. Öncelikle onu vurgulayalım. Lavrov ise "Bugün şu anlaşıldı, müzakerelerin yerini alacak bir şey yoktur" vurgusu yaptı. Biz Ukrayna'nın tarafsız bir ülke olmasını istiyoruz ki bunları söyleyen bir kez daha hatırlatalım. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Ukrayna'ya silah gönderenler eylemlerinden sorumlu, Ukrayna'nın tarafsız olmasını istiyoruz ama NATO'nun genişlemesine karşı çıkarak hiçbir şekilde Ukrayna'nın güvenliğini sağlamasına karşı çıkmıyoruz diye de vurguladı. Aslında Rus silahlı güçlerinin işlediği canavarlıklarla ilgili bir sürü iddiayla karşılaşıyoruz. Bu doğum evinde tüm hemşire doktorların kovulduğuna ilişkin veriler Birleşmiş Milletler'ine 3 gün önce sunuldu. Birçok fake, yalan haber söz konusu. Bunlara da inanmamak gerekiyor dedi Sergey Lavrov. Biyolojik silah iddiasını ortaya attı. Biyolojik silahların saldırılar sırasında kullanıldığına ilişkin iddialar var. Askeri biyolojik laboratuvarlar biyolojik silahların yasaklanmasıyla ilgili sözleşmeye aykırı olarak oluşturulmuştur vurgusu da yaptı. Her durumda aslında objektif haberlere bakmak lazım. Bilgiler, objektif bilgiler veren tarafla kimse ilgilenmiyor vurgusu yaptı. Ve bir kez daha önemli ayrıntılardan biri de şuydu. İşte birçok gazeteden sorular soruldu. Mesela Wall Street Journal'dan nükleer savaş başlayacağını düşünüyor musunuz sorusu geldi Wall Street Journal muhabirinden. O da inanmak istemiyorum ve bir nükleer savaşın başlayacağına inanmıyorum dedi Sergey Lavrov ve ekledi. Putin temaslardan asla kaçınmaz. Sadece bu temasların laf olsun diye gerçekleşmesini istemiyoruz. Bunu Kuleba ile, yani Ukrayna Dışişleri Bakanı ile de görüştük. Putin Zelenski ile görüşmeyi reddetmeyecek dedi. Yaptırımlar konusunu öyle bir çözeceğiz ki dedi Sergey Lavrov. Batılılara asla bağımlı olmayacağız. Öyle tedbirler alacağız ki benzer duruma bir daha düşmeyeceğiz dedi. Peki şu anda da görüyorsunuz mesela o anları. Kuleba ne dedi? Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba. İnsani koridor için öncelikle buradayım dedi. Amacım en azından diplomatik bir çözüm bulmakta. En trajik durum şu anda Mariupol'de yaşanıyor. Kent bombardıman altında, havadan bombardıman var. Biz aynı zamanda 24 saatlik ateşkes kısmını da ele aldık. Herhangi bir ilerleme kaydedemedik bu konuda dedi ve ben burada Antalya'da bir Dışişleri Bakanı olarak karar alabilme yetkisinde biri olarak çözüm amacıyla geldim ama kendisi yani Lavrov Rusya Dışişleri Bakanı sadece dinleme amacıyla geldi dedi. Yani gördüğümüz, okuduğumuz yine net bir sonuç çıkmadı ama en azından siviller için insani koridorun devam ettirileceğini söyleyebiliriz bu kritik tarihi görüşmede. Şimdi noktalayacağız ama noktalamadan önce değerli izleyenler ekranlarınıza Çamlıca'dan o görüntüleri getiriyoruz. Bakın Çamlıca Tepesi şu anda yağış, kar yağışı devam ediyor. Seyrek bir şekilde de olsa saatlerdir, sabah saatlerinden itibaren başlayan kar yağışının etkisi bakın çatılarda, ağaçlarda. Hatta şurada bir küçük çocuk görüyoruz. Birkaç arkadaş kar topu oynuyorlar parkta değerli izleyenler. Tabii eğitim öğretime ara verilince karın tadını en çok çocuklar, öğrenciler çıkarıyor diyebiliriz. Çamlıca'dan, İstanbul'umuzun güzide tepesinden bu kar manzarasıyla bugünkü öğle bültenine de veda ediyoruz. Gün boyu kar yağışı devam edecek. Bu gece özellikle cuma gecesinden itibaren etkisini arttıracak bilgileri paylaşıldı. Ekrem İmamoğlu onun vurgusunu yaptı. Toplu taşıma tercih etmeyi lütfen özen gösteriniz. Önlemlerinizi almayı unutmayınız diyelim. Ve öğle bültenini burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Güzel haberler almanız dileğiyle görüşmek üzere.